İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün 1 Eylül 2022 Perşembe ve Profesör Doktor Yusuf Kaderli hocamla birlikteyiz. Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Dicle Hanım.
Hepimize. Ben yayınımıza başlamadan önce kısacık hatırlatmamızı yapayım. Kanalımıza hala abone olmayan varsa abone olmayı, bildirimleri açmayı ve lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyorum. Bugün aslında her yayında yaptığımız gibi şöyle genel bir piyasa değerlendirmesi yapıp sonra izleyicilerimizden gelen hisseleri ben size soracağım. Zamanımız yettiğince hisse konuşacağız. Dolardaki yükseliş devam ediyor hocam. 18.20'nin üzerine çıktı. Bildiğim kadarıyla da 2022 yılında doların gördüğü en yüksek seviye. Euro dün aslında 18.30'lara yaklaşmıştı. Bugün yeniden 18.16'ya geriledi. Doğal olarak Euro dolar paritesi de yeniden 1'in altına geriledi 0.99'da. Ons altın uzun zamandır aslında hep konuşuyorduk. Biz yayınlarımızda da çokça konuştuk. Hep 1700 doların üzerinde ne kadar kalacak, hangi seviyelerde diye ama bugün 1600 seviyelere geriledi. 1698 yayına girmeden önce baktığımda. Petrol yine aynı şekilde geriliyor. Geçtiğimiz hafta 105 dolarlara kadar yükselmişti. Bugün baktığımda 92 dolar seviyesindeydi. Son olarak da Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi bugün kapanışını o da bir miktar geriledi. 3142 puandan tamamladı diyorum. Sözü size bırakıyorum. Neler söylersiniz?
Evet. Şimdi önce isterseniz sizin gittiğiniz sırayla gidelim. Dolarla gidelim. Sonrasında ons altın. Sonrasında da hisse senedi piyasasından bahsedelim. Ki zaten bugün başlık olarak işte herkesin beklediği bu kar realizasyonu ne zaman gelecek, ne olursa gelir. Biraz bunları tartışacağız. Sonra da hisselere geçeriz. Şimdi dolar tarafında sizin söylediğiniz gibi 2022 yılının en yüksek seviyesini gördük. Fakat tarihi zirve değil bu tabii. Aralık ayında Cumhurbaşkanı'nın o 20-21 Aralık'taki konuşması olmadan önce dolar 18.39'u görmüştü. 18.39, 18.40 yaklaşık olarak buralardı. Burası tarihi zirve. Oraları yokluyoruz şu anda. Ve o bölgeler, tarihi zirveler her zaman kritiktir. Ya oradan sert satışlar gelir, bir miktar gerileme yaşanır ya da tarihi zirve gibi kuvvetli bir direnç aşılırsa eğer kalıcı olarak o takdirde biz daha da sert hareketler görürüz. O yüzden ya işte 18.40 geçildikten sonra hemen acaba düşer mi vesaire gibi düşünmesin yatırımcılar. Burada durulmasının sebebi biz tarihi direnç seviyesindeyiz. Dolayısıyla hem Merkez Bankası'nın buralarda satışları var ve özellikle bu tarihi direnç seviyesinin de kırılmasını istemiyor görünüyorlar. Eğer ki kırılırsa ve kırılmaktan kastım da tabii bu arada işte 18.50'yi gördü, 60'ı gördü. Bugün böyle kapanış yaptık. Aa tamam artık kırıldı, alıp başını gidecek diye düşünmesin yatırımcı. Öncelikle kırılması için birkaç emarenin bir araya gelmesi lazım. Bir kere üzerinde en az bir 3 tane 4 tane kapanış olması lazım bu seviyenin, tarihi zirvenin. 18.39, 18.40'ın üzerinde 3-4 kapanış görürsek o takdirde muhtemelen önce 19 sonrasında da 20'ye doğru bir hareket olma olasılığı var. Ama bunu 19.40 geçmeden konuşmamak lazım. Burada durması, durulması tesadüf değil. O yüzden eğer başaramazsa bunu, o takdirde buradan bir miktar gerileme gelebilir. Peki giderse hemen dolarla ilgili grafiğimize bakalım. Evet, hatta bugün doların 22 günlük hareketli ortalamadan destek aldığını görüyoruz. Bugün aslında doları bir ara 17.98'e kadar sarkıtmışlar. 17.98'den bugün şu anda 18, 20-21'lerden işlem görüyor. 22 günlük hareketli ortalamasından destek almış olması ve kolay kolay da 22 günlüğün altında kapanışlar yapmaması tarihi zirveyi zorlayacağımızın kanıtlarından bir tanesi. Bugünkü hareket bence artık doları tarihi zirveye götürür. Yani bundan sonra doları biz muhtemelen bir hafta 10 gün içerisinde tarihi zirveyi zorlarken, o bölgeyi geçmek için zorlarken görebiliriz. Aşağıda 22 günlük hareketli ortalama şu an 17.98 ama bu sürekli yukarı gidiyor tabii bu dönemde. 18 diyelim kabaca. 18 kuvvetli bir destek olarak kalacak. Yukarıda da 18.40 geçilirse önce 19, devamında da 20'li fiyatları görme ihtimalimiz var. Biraz kısa orta vadeli konuşuyorum dolar için. Şu şartlar altında yeni bir enstrüman çıkmadıkça, yani bizim şu anda işte rezervlerimizin durumu dikkate alındığında, yılın sonuna kadar Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu döviz miktarı, yerli özel sektörün ve kamunun ihtiyaç duyduğu döviz miktarı dikkate alındığında, CDS primlerimiz dikkate alındığında, yani neresinden tutarsanız tutun, cari açığın biliyorsunuz yeni geldi rakamlar, boyutlarının gittikçe arttığını görüyoruz. Bunlar dikkate alındığında pek de doların düşmesine neden olacak hiçbir gelişme yok. O yüzden yeni bir enstrüman gene aynı 20-21 Aralık'ta olduğu gibi böyle bir şey olmadığı sürece ben yönün genel olarak yukarı olduğu, tarihi zirvenin geçilmesiyle biraz daha yukarı yol ivmeli hareketler görebileceğimizi düşünüyorum. Yani araftayız aslında şu anda. Yani tam dönüm noktasındayız. O yüzden yatırımcının bence şu önümüzdeki 10 gün doları dikkatlice izlemesi lazım. Şimdi ons altın tarafına gelince, ons altın tarafında şöyle bir durum var. Bir kere ana trend, yani yaklaşık 1000 dolardan başlayan, 1100 dolardan başlayan ve 2080 dolarlara kadar devam eden bu yükselişte çok iyi çalışan bir ana trendimiz vardı teknik açıdan. O trend çizgisinin biz altına geldik ve o altına geldiğimizden beri dolar sürekli olarak yukarı hareketleri bir tepki, pardon, ons altın sürekli yukarı olarak bir tepki niteliğinde. Yani her yukarı hareketi bir tepkiden ibaret kalıyor. Devamını getiremiyor. Nitekim Bugünkü hareket aslında şunun sinyali: bir 2075 dolara yükseldiğinde savaştan sonra, Rusya-Ukrayna savaşından sonra iyi çalışan bir alçalan trend başlattı. Yani bu alçalan trend kanalı hem iyi çalışan dememin sebebi hem destek noktaları hem direnç noktaları yaklaşık olarak 4-5 aydır oldukça iyi çalıştı ve geçtiğimiz günlerde bunun üstüne atmayı başarmıştık. Fakat orada kalıcı olmadı. Bugün itibariyle, bugünkü düşüş itibariyle o alçalan kanalın içine yeniden girdik. O yüzden bu hareketi biraz daha aşağı yönlü hızlandıracak. Onu söyleyebilirim. Peki nereleri beklemeli yatırımcılar? Şimdi ilk göreceği yer ons altının muhtemelen 1680 seviyesi. 1680 seviyesinin kırılması halinde ki olasılık biraz kuvvetli. 1680'in kırılması yönündeki olasılığı kuvvetli görüyorum. 1680'in kırılması halinde 1650'ye kadar bir çözülme. En son şu şartlar altında bahsettiğim kanalın destek seviyesi 1600 seviyesi. En kötü senaryoda 1600'e kadar bir çözülme olma olasılığı burada mevcut. Özellikle bu gecede bu şekilde kapanış gerçekleşirse. Yani bugünkü ve dünkü kapanış aslında ons altını aşağı baskılamak için çok önemli ön sinyaller oluşturdu. O yüzden kısa vadeli kesinlikle aşağı baskılı bir ons altın göreceğiz. Tabii doğal olarak da bu biraz gram altını da bizde etkileyecek. Ama Allah'tan ki işte dolardaki o yükseliş beklentisi, tarihi zirveyi zorlama girişimi biraz dengeleyecek bizde gram altını. Her ikisinden oluştuğu için onun fiyatı. O yüzden ons altın yatırımcıları özellikle bu dönemde aşağı yönlü baskılara hazır olsunlar. Onu da söyleyebilirim. Peki yukarı devam etmesi için gereken şey nedir? Yukarı devam etmesi için kesinlikle 1720'nin üzerinde kalıcılık gerekiyor. Kapanışlar gerekiyor. 1720 üzerinde kapanışlar görmedikçe şu anda alçalan kanalın artık direnç seviyesi konumunda yeni bir yukarı hareket beklememeliyiz. Ama benim kişisel görüşüm, trend analizi açısından da baksak, hareketli ortalama analizi açısından da baksak ons altını kısa vade için kesinlikle bir satış baskısı bekliyor. Yatırımcılar özellikle bu enstrümana yatırım yapan yatırımcılar buna hazırlıklı olsunlar. Şimdi gelelim endekse. Endekste de tabii en çok merak edilen konu acaba borsa endeksi ne zaman realizasyon yapacak? Çünkü non-stop yukarı doğru gidiyor. Şimdi bunu aslında birkaç yayınımda da söyledim. Burada bir rally söz konusu ve endeksin özellikle şu bir buçuk yıl içerisindeki son 3 tane rallisinin üçünün de bir ortak özelliği var. Ben basit hareketli ortalama kullanıyorum. Teknik açıdan bir ortak özelliği var. Bir kere rallilerin hiçbir tanesinde o ralli yapılırken borsa endeksi 5 günlüğün altında kapanış yapmamış. Hep kapanışlar 5 günlük hareketli ortalamanın altında olduktan sonra bu rallilerde, yani ralliler devam ederken hep yön yukarı, hep yön yukarı ama bakıyoruz hiç 5 günlük hareketli ortalamanın altına sarkma söz konusu değil. Ne zaman ki 5 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmalar başlıyor, o takdirde de bir düzeltmenin geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla teknik açıdan konuşuyorum. Temeli birazdan konuşacağım. Teknik açıdan bana göre 5 günlük hareketli ortalamanın altında birkaç tane kapanış görmediğimiz sürece bir düzeltmeden söz edemeyiz. Şimdi bugün de artık böyle bir başlık attık yayına. Hani biraz aplara malum olurmuş. Şöyle bugün de tam 5 günlüğün hemen biraz altında kapattı. Basit hareketli ortalamanın 3152 basit hareketli ortalama 5 günlük 3142 kapattık. Dolayısıyla 5 günlüğün altındaki birinci kapanışı bugün itibariyle gördük. Şimdi bundan sonra bir ya da iki kapanış, yani ben genellikle 2-3 kapanış derim. 5 günlüğün altında da 2 ya da 3 kapanış yeter. Dolayısıyla eğer ki yarın da biz 5 günlüğün altında bir kapanış görürsek şayet, o takdirde çok büyük olasılıkla o bahsettiğimiz düzeltmenin artık ön sinyallerini almış olacağız. Hani pazartesi de böyle olması artık düzeltmenin kaçınılmaz olduğunu gösterecek. Fakat burada tabii düzeltme derken hocam yani ne kastediyorsunuz? Hani endeks yerle bir mi olacak? Şimdi adı üstünde düzeltme, yükselişin bir düzeltmesi, bir trend değişiminden söz etmiyoruz. Neden bir trend değişiminden söz etmiyoruz ya da trend değişimine neden olacak bir hareketten söz etmiyoruz? İşte bunun da bunun da nedenleri aslında temel analizde saklı. Ben neden bu endeksin 1400'den beri başlattığı bu yukarı ivmeli hareketlerin işte bir trend değişimine neden olacak şekilde tersine dönmediğini görüyoruz. Bunun bir numaralı nedeni bir, yaşanan yüksek enflasyon. Ben bunu söylemiştim. Geçmişte enflasyonun böyle %100 civarında olduğu dönemlere gidin. O dönemlerde borsanın bırakın %100 kazandırdığını %300, %400, %500 kazandırdığı dönemler görüyorsunuz. Yani getiriler %300 ile %500 arasında değişiyor. Enflasyonun aynı böyle olduğu dönemlerde. Dolayısıyla enflasyonist bir dönem, her şeyin fiyatı artıyor. Yani ticareti yapılan her şeyin fiyatı artıyor. Dolayısıyla burada da hisse senedi biliyorsunuz sonuçta reel varlıkları temsil ediyor aslında özüne bakarsanız. Hisse senedi kendisi bir kağıt olabilir. Fakat bir şirketin kasasındaki parasını temsil ediyor, binasını temsil ediyor, stoklarını temsil ediyor, demirbaşlarını, araçlarını temsil ediyor. Dolayısıyla bu saydığımız bütün varlıkların fiyatları 2'ye 3'e katlanmışken bunları temsil eden varlığın nasıl olur da fiyatı 2'ye 3'e katlanmaz? Yani burada bir soru işareti koymak lazım. Yani düşünün, 2 yıl önce ev alan adama soruyorsun kaça aldın? 1 milyon diyor. Şimdi kaç lira diyorsun? 3 milyon 4 milyondan aşağı konuşan yok. Bir bireyin işte almış olduğu 2 yıl önceki evin değeri 4 katına 3 katına çıkacak da aynı evi bir şirket aldığında, aynı binayı bir şirket aldığında bunun değerinde bir artış olmayacak. Bu da mümkün değil. O nedenle biz bana sorarsanız daha enflasyonun tam anlamıyla bir yansımasını bile bu anlattığım nedenlerden ötürü görmedik. Birinci neden bu. Şimdi gelelim ikinci nedene. İkinci neden gelen mali tablolardaki kar rakamları. Cirolar ve karlarda muazzam artışlar var. Hatta bakın şöyle ki bunun böyle görsel olarak hani yatırımcıya görsel olarak bunu görmek ve anlamak isterse yapması gereken iki tane şey var. Bir, sol tarafa endeksin grafiğini koyacak. Sağ tarafa endeksin fiyat kazanç oranı grafiğini koyacak. Şöyle ikisini bir araya koyduğunda, ikisine beraber baktığında ya da bu iki tane grafiği üst üste bindirdiğinde fark etmez. Endeksin tarihi zirvede en yüksek seviyelerde olduğunu, fiyat kazanç oranının ise, endekse ait fiyat kazanç oranının ise en dipte olduğunu görecek. Yani biri göğe giderken biri yerin dibine gitmiş. Şimdi bakın bu çok nadir olan bir şey. Peki nedeni ne? Matematik olarak bakalım. Fiyat bölü kazanç. Fiyat endeksin fiyatını temsil ediyor. Endeks ne kadar yukarı giderse fiyat kazanç oranının o kadar yukarı gitmesi lazım. Ama tabii bu özellikle kazançların fiyatın yükselişinin altında kaldığı müddetçe böyle. Endeks tarihi zirvelere gittiği halde fiyat kazanç oranı aşağı geliyorsa payda kısmı daha ağır basıyor demektir. Yani endeks kazançların gerektirdiği fiyat yükselişini sağlayamıyor demektir. O kadar iyi kazançlar gelmiş ki, o kadar yüksek kazançlar gelmiş ki endeksin bu rally dediğimiz muazzam yükselişi dahi fiyat kazanç oranını yukarı götürememiş. Çünkü payda, yani kazanç tarafı fiyat tarafının çok çok önünde. Dolayısıyla bu nedeni de buraya koyduğumuzda endekste bir trend değişimine neden olacak, endeksi düşüş trendine getirecek, özellikle orta uzun vade için kesinlikle hiçbir gerekçe yok. Endeks bugün düzeltme yapsa dahi bakın, basit bir düzeltme yapsa, nerelere yapabilir konuşacağız şimdi. Basit bir düzeltme yapsa dahi bu durumda endeksin fiyat kazanç oranı 5'in altına geliyor. Peki diyeceksiniz ya hocam borsa 1986 yılında kurulmuş, 86-87 işlemler başlamış. O tarihten bu tarihe bu endeks hiç 5'in altında fiyat kazanç oranı ile işlem görmüş bir kere.
Ne zaman? 2008 krizinde. Peki ne olmuş? Çok mu durmuş orada? Hayır. 15 gün içinde tekrar 5'in üstüne çıkmış. Ondan sonra da zaten bir daha yanına bile yaklaşmamış orada 4 küsürün. O yüzden bugün çok basit bir düzeltmede bile biz yeniden 2008 krizindeki fiyat kazanç oranı seviyesine döneriz ki burada asla bir kalıcılık olamaz. O yüzden de düşüş sadece bir düzeltme olarak kalır. Peki bu düzeltme nerelere olabilir aşağı yönde? Şimdi öncelikle endeksin aslında zirvelerinden çekerek oluşturduğum güzel bir yükselen kanal var. O kanalın üstüne atmışız. Bu kanalın üstünde kaldığımız sürece aslında endeks yukarıyı işaret ediyor bize. Fakat dediğim gibi hareketli ortalama burada ikinci planda çok önemli. Altındaki kapanışlar hiçbir rallide altında kapanış olmadan devam ettiği sürece hep yükselişin devamını göstermiş. Bugün altında kapanışlar, 5 günlük hareketli ortalamanın altında kapanışlar geldikten sonra hep çözülmeler başlamış. Bu anlamda bakarsak bence yarın da 5 günlüğün altında kalırsak endeksin ilk hedefi 3065 trend seviyesi. O yukarıya doğru kırmış olduğu, direnç olarak kırmış olduğu bölgeye gelecektir. O da 3065 seviyesi. Yani borsanın düşüşte kendisini bekleyen, 5 günlüğün altında kaldığı süre içinde kendisini bekleyen en önemli bölge 3065, 3070 o bölgeler, yani yaklaşık olarak bir 70 puan falan bulunduğumuz yerin bir 70 puan falan altından söz ediyorum. 70-75 puan altından söz ediyorum. Şimdi bu bölge kritik. Eğer 3065, 3070'in altında da kapanışlar gelmeye devam ederse ki 5 günlük hareketli ortalama kırılırsa bu mümkün. O takdirde 22 günlük hareketli ortalama çok çok önemli bir destek seviyesi olacaktır. Diyeceksiniz ki hocam o da nereden geçiyor? 2942'den geçiyor. Bu hareketli ortalamalar mıknatıs gibidir. Yani kısa olan yukarıda kaldığında fiyat o kısa olanın altına gelirse daha uzun olan aşağıdaki kendine doğru fiyatı çeker. Fiyat da oraya doğru bir ivmeli bir hareket başlatır. O da şu an 2942'den geçiyor. Ama o da böyle her gün yavaş yavaş yukarı gidiyor. Dolayısıyla 2065 aşağı kırılırsa bu da demektir ki bizi 2950 ile o düşene kadar, bu da biraz yukarı gidecek 22 günlük hareketli ortalama, 2950 ile 3000 arası bir seviye bekliyor ikinci tarafta. Peki hocam sana göre bu endeksin madem trend değişimi olmayacak, madem işte bu bir düşüş trendi, orta uzun vadeli bir düşüş trendi gelmeyecek, düşüş işte bir üçüncü trend olarak kalacak, kısa vadeli bir trend olarak kalacak eğer başlarsa, Gelebileceği size göre en düşük seviye nedir diye sorarsanız bence bu enflasyon ve bu mali tablolarla 2800 civarı bana göre bu işin dibi. Yani ne öneriyorum peki yatırımcıya? 3 tane seviye söyledim. Bu 3 tane seviyede kademeli alımlar yaparak ondan sonra başlayacak yeni yükselişe adapte olabilirler. Kendilerini hazır hale getirebilirler. Ben olsam düşüşlerde paramın tamamını yatırmazdım. Bu 3 tane seviyeye geldikçe oradan biraz biraz kademeli alış yapıp kendimi ondan sonra gelecek olan yükselişe hazırlardım ki nitekim çok güzel mali tablolara sahip, çok güzel sonuçları olan şirketlerimiz geldi. Birazdan da sizinle zaten konuşacağız o şirketlerin bazılarını. Yatırımcılara hani söyleyebileceklerim bunlar. Peki hep aşağıyı konuştuk, düzeltmeyi konuştuk. Herkes merak ettiği için. Peki ne olursa düzeltme gelmez, yola devam ederiz. Bakın bugün 5 günlüğün altında kapattık. Yarın 5 günlüğün üzerinde kapanış olursa, takip edin yarın. 5 günlüğün üzerinde kapanış olursa endeks kaldığı yerden yola devam eder. Düzeltme bir başka bahara kalır tabiri caizse. Biraz daha yukarı doğru yola devam ederiz. Peki hocam böyle bir durumda bize direnç seviyeleri de söyle. Aşağıda destekleri söyledin. Peki şimdi böyle bir yükseliş olursa bizi bekleyen direnç seviyeleri nereler olacak eğer 5 günlüğün yarın üstüne atmayı başarırsak? İlk direnç seviyesi 3200 seviyesi olacak. 3200 bizi bekliyor olacak 5 günlüğün üstünde kalmayı başarırsak. Ondan sonraki direnç seviyesi 3250, hedef seviyesi 3300 olacak. Yani 3200, 3250 ve 3300 zaten bu arada kanal direncimiz. Bu küçük ince rallideki başlayan yükselen kanalın üst çizgisi 3300 seviyeleri. O yüzden yarın 5 günlüğün üstüne atması bana sorarsanız 3300'ü tetikleyecektir. Yatırımcılar bu seviyelerle izleyebilirler BIST 100'ü.